Merhaba arkadaşlar. Ben yine onun kardeşindeyim. Bu sefer bu uçağı yapacağız. Bunu zor olduğu için yapamadım. Görünsün diye düşününce böyle yaptım. Telefonları da var. Ama ben <clears throat> sesim değil. Çünkü öksürüyorum. Şimdi ben uçağı yapacağım. Başlayalım. Şu blokları alıyorsunuz da onun aynı yerinde yapmayacağım. <clears throat> Şöyle yapacaksınız. Yanlış oldu, yanlış. Şöyle yapalım. Ay, çabuk kırıldı. Koyalım. Hayır, iyi olmuştu. Bol olacak. Yani abim, annemle birbirine konuşuyorlar. Ya işte ben de videomu yapmayı çözdüm. Ben sıkılıyorum tek başına. Ben sizlerle video yapmak istedim. O yüzden ben de video açtım. Şimdi video yapalım, böyle yapıyoruz. Şöyle koyalım. Şurayı şu blokta koyacağız. Yani şurayı da unutmuşuz koymayı. Ya, video o kadar uzun olmayacak. Ay, şurası yanlış. bir, iki, üç. Şundan koyuyorsun. Şurada. Aha, yanlış. Şöyle şöyle. Şöyle. Şöyle kanatlarını unutmuşuz. O yağma yağmasını kapatayım ben. Şöyle kanatlarını yapalım. En son kanatları da vardı. Şurada kanatlarını yapalım. Şu en son. Şurası. Evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Şuraya şöyle ayarlayalım. Videomuz bu kadardı. Siz de yapabilirsiniz videomuza bakıp. Ve